Ya ne kadar uzun sürüyor kanka.
Oo, B'ye girdi B. B B B B B. Nasıl da girdi ya.
Chamber nasıl kaçırırsın? Oğlum Chamber.
Spike B'de düştü.
Chamber'a yazar bu el ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum sana.
Oğlum operatörüm vardı lan.
<laughs> Birinci kere vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ananı!
Spike A'da düştü.
Mermim bitti.
E biri buradan gelmiyor mu kanka? Hepsi oradan mı oynuyor?
Bir düşman kaldı.
Oğlum şaka gibi ya. Biri girmedi saydı.
Kır Mithat.
Ne oluyor lan? Oğlum patlama var önümde. Mithat ödümü patlattın. Amına koydum. Biri senin smoke'ta tabii ki. Biri altımızda. Mithat.
Dur şey reload atıyordum.
Mithat. Tamam çöz.
Çok
<laughs> Her yeri
bilir.
Vallahi
smoke yaptım.
Bir arada.
orada reload atıyordum.
Her yeri smoke yaptım. <laughs>
Helal.
Bir düşman kaldı. Bir düşman
Kalsaydı keşke de.
Amına koydum Mithat'ı gelecek de peek atacak da.
Mithat yarın gelecek de peek atacak.
Amına koyayım. İki kişiye headshot attım. Mithat daha yok.
Ben de ben aldım.
Ananı! Oğlum adam sola pusmuş. Jet sola pusmuş. Allah'ım Jet vuramayışa bak, Jet malı. Önüne gelecek. Vurdu tamam. Solda yok. Sol yakında. Silah var Doğukan yerde. Vandal var solunda.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ne oluyor?
Doğukan mal mısın oğlum, ne oluyor?
Lan alo.
Hı.
Bunu biliyoruz. Tam sağ. Hayır Doğukan, hayır hayır, satma round'ı. Zaten
Satsaydın ya.
Bıçak eline bıçak çekmiş adam.
zaten geri gidiyorduk. Salak herif.
Saniye.
Bu da son.
Ne ara geçtin oraya ya?
Yine girmiş <laughs> adamlar ya.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Ciddi olamazsın ya.
Acemi.
Cypher da site'da bir yerde.
Bizimki bombaya oturacak. Bombaya oturdu.
Biri lamba. Biri lamba. Diğeri site'ın içinde bir yerde.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şöyle üç.
Helal.
Helal lan. Bitir de gidek.
Down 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 down.
Kuvvet işareti kurdu.
Bir düşman kaldı.
Hazır. Bu da sonuncusuydu.
Dolduruyorum.
Götten salladım ha. Evet tuttu.
Cızbız.
Ananın amı.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Tek tabanca.
Bizi bu rütbeye boşuna...
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Dibine.
Çok eğlenceli bir Brimstone ya.
Son sayı.
Karakter aslında o kadar sıkıcı ki. Ama olmasa ne yaparsın? Ama var.
Bitti gitti.
Dolduruyorum.
Hani Sky'ın az canı var. Can bastı kendini bilmiyorum da.
Bir düşman kaldı.
Kuvvet işareti kurdum.
Düştü.
Dolduruyorum.
Shorty shorty shorty.
Uzakmış, vurdum. <laughs>
Demli bir çayı hak ettik ha.
Biraz daha aynı yere baktı.
Ya oğlum silah aldım yerden bu da yan tutanmış. Farklı rengiymiş. doksan yedi vurmuşum.
Bir can, bir can, Reyna bir can orada.